Selamun aleyküm. Hayırlı geceler. Şu an saat gece on iki falan. Spor salonundan çıktım, eve doğru gidiyordum ve burada durdum. Günlük olarak çekmiş olduğum videolardan bir tane daha çekmeye karar verdim. Yoğunum bu sıralar, ondan dolayı birkaç gündür yoktum. Ve şöyle bir şey var. Bugün benim doğum günüm. Ama beni üzen şey şu. on yıl çocukluk desen geri kalır on bir yıl. Bu koskoca on bir yıl nereye gitti? Ben bu koskoca on bir yıl boyunca ne yaptım? Bu on bir yıl nerede? Nereye gitti? Nereye? Hayatımda en sevmediğim şey boş harcamış olduğum zaman dilimleri. Boş insanlar için harcamış olduğum zamanlar. Boş şeyler için harcamış olduğum zamanlar. İşin kötü yanı harcamış olduğum bu boş zaman dilimleri bir daha asla geri gelmeyecek. Asla. Harcadığım boş zaman dilimleri asla ama asla geri gelmeyecek. Koskoca on bir yıl. on yıl zaten küçüktüm. Şu an yirmi bir yaşındayım. Bugün on beş Mayıs. Benim doğum günüm. Değişik hissettiriyor. Yani büyüdüm. Her zaman istediğim şey büyümekti. Bir an önce büyüyeyim, istediğim şeylere sahip olabilmek için çalışayım. Kendi istediğim şeyleri yapayım. Kimse bana karışmasın. Ne istiyorsam onu yapayım falan. Ama hiç tahmin ettiğim gibi oldu mu? Aslında olmadı. Ben şu an yirmi bir yaşındayım. Ve yirmi bir yaşıma geldiğim zaman benim planım çok daha iyi yerlerde olmaktı. Kendimden beklentilerimi karşılayamıyorum. Bu beni üzüyor. Ve on bir yıl, koskoca on bir yıl. Ya çocuktum falan filan demeyin amına koyayım şimdi. Beynim vardı en azından. Ama neredeydi amına koyayım? Kafamı sikeyim. İşte yani işin kötü yanı o harcamış olduğum boş zaman dilimleri bir daha asla, asla ama asla geri gelmeyecek. Kafamı sikeyim ya.
Yani koskoca on bir yıl oğlum. Koskoca on bir yıl. Yani o on bir yıl boyunca çok daha iyi ve farklı şeyler yapabilirdim. Yani şu an istemiş olduğum şey şu, şu kafayla geçmişe gitmek. Şu kafayla geçmişe. Keşke böyle zamanı geri alıp geçmişte çok daha iyi ve düzgün şeyler yapabilseydim. Kendime, yani kendimi daha iyi geliştirecek, çok daha iyi yerlere getirebilecek şeyler yapabilseydim. Koskoca on bir yıl. Nerede, nereye gitti? Şu an yirmi bir yaşındayım. Büyüdüm. Artık adam oldum. Maalesef ki. Ama hiç tahmin ettiğim gibi değildi yani. Küçükken büyüdüğüm zaman yaşayacağım hayat böyle bir hayat değildi. Daha fazlasıydı. Ama hayatın gerçekleri ve yaşamış olduğum ortamın gerçekleri bana sunmuş olduğu ortam bu. Yaşam bu. Elimden geldiği kadarıyla, elimden geldiği kadarıyla çabalıyorum ama sahip olmuş olduğum yaşam bu. Elhamdülillah, çok şükür memnunum hayatımdan ama daha fazlasını istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Aklımda birkaç fikir var. Ama tam anlamıyla bilmiyorum. Vay be amına koyayım. Bugün benim doğum günüm. on beş Mayıs iki bin üç yılında doğmuşum. Öğlen saat üç buçuk, üç buçuk, üç otuz altı olması lazım. on beş otuz altıda doğmuşum. on beş Mayıs iki bin üç, on beş otuz altı Cuma günü doğmuşum. Bugün çarşamba. Normalde ben pazar günü kutluyordum doğum günlerimi ama çarşamba olmuş. Şimdi, ee, doğum günümde ne yapacağım? Spor yapmayacağım. Yani yeter amına koyayım. Sürekli spor yapıyoruz. Doğum günümde de spor yapmayayım değil mi? Ee, çalışacağım mı? Evet. Doğum günümde çalışacağım. Ee, sadece akşam pizza yiyeceğim. Pizzayı seviyorum ama çok yemiyorum. Bir kere yedim zaten hayatım boyunca. Bir de şimdi yarın yiyeceğim. İkinci olacak. Ve, ee, bir tatlı var. Tatlının ismini bilmiyorum ama çok güzel bir tatlı. Ondan yiyeceğim. O kadar. Sonra eve geleceğim, yatacağım, uyuyacağım. Yarın tekrardan çalışacağım. Bizim, biz dört kardeşiz. İki kız, iki erkek. Ee, ben on beş Mayıs'ta doğdum. Osman var kardeşim. O yirmi beş Mayıs'ta doğdu. İki tane de kız kardeşim var, Azra Emre. Onlar da yirmi dokuz Mayıs'ta doğdu.
Ama hadi beni siktir et. Osman'ı da siktir et. Kardeşlerim doğum günü kutlamam lazım ya. Çünkü küçükler daha. Yani ortaokula gidiyorlar. Tam ergenlik çağındalar. on iki on üç yaşındalar. Ve Mayıs'ın yirmi dokuzunda onların doğum günü. Mesela onları kesinlikle kutlamam lazım. Az da olsa bir şey almam lazım onlara. O yüzden düşünüyorum. Güzel bir pasta. <laughs> Ee, ufak da bir iki hediye. Yeter, Allah bereket versin. Annemin doğum günü de Ağustos'ta sanırsam. Evet, Ağustos'ta. Bilmiyorum ama Ağustos'ta. Evet. Onu <laughs> öğrenirim annemden. Ya ben eskisi gibi değilim. Gerçekten eskisi gibi değilim. Yani büyüdüğümü fark edebiliyorum. Artık hayata bakış açım çok farklı. Benim ee, on altı on yedi yaşlarındayken planım neydi biliyor musunuz? Şimdi ben on altı on yedi yaşlarındayken genelde kendi başına vakit geçiren bir insandım. Kitap okurdum sürekli. Böyle kendimi kapatırdım falan. Ee, o sıralar planım şuydu. Bu vücut geliştirmeyi, fitness'ı yirmi beşe kadar düzgün, doğal bir şekilde yapacağım. yirmi beşte küre gireceğim, steroid kullanacağım. iki üç yıl kalp krizi geçiresiye kadar da devam edecektim. Ondan sonra ölüp siktir olup gidecektim. Benim plan buydu. Sonra bir anda ben borç yaptım. İşte, e, bilgisayar falan aldım. İşte birkaç bir şey falan aldım. Borçlarımı falan kapamaya çalıştım. Sonra tekrar borç yaptım. Sonra tekrar borç yaptım. Şu an üçüncü borcum bu. Bunu ödeyeceğim. Bir daha seksen sene borç yapmayacağım amına koyayım ya. Borç nedir oğlum? Öde öde bitmiyor amına koyayım. Hayatım, gençliğim sikildi ya. Sikeceğim. Bundan sonra bu borcu, yani şu borcum zaten bak bir ay, bir iki ay dişimi sıkacağım, sağlam çalışacağım. Ondan sonra borçlarım kapanacak. Sonra sapasağlam güzel bir şekilde mükemmel şeyler yapmaya başlayacağım. Ee, ben ne anlatıyordum lan? Borçlarım diyordum. Ha, benim plan buydu. Bu kalp krizi, olası kalp krizi geçiresiye kadar spor yapacaktım. Sonra ölecektim. Sonra işte borçlar falan oldu. İsteklerim değişti. Motora heves sardım. Sonra vücut geliştirme yapıyorum ama evlenmek istiyorum artık bir de. Çocuk, çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum. Bu da var. Ondan sonra bir aile kurmak istiyorum. Ve bir de şu sosyal medya olayı mesela çok farklı etkiledi. Oğlum ben hiçbir zaman böyle bir şey tahmin etmedim. Ben Yani insanların benim söylemiş olduğum şeyleri dinleyeceklerini, kulak asacaklarını veya bazı insanların hayatlarını istemeden böyle söylemiş olduğum şeylerle etkileyebileceğimi düşünmüyordum. Bu hiç planda yoktu. Hiç. Ben ağzını bıçak açmayan bir çocuktum oğlum. Hiç zerre böyle bir planım yoktu. Kendimi kapatırdım, kitabımı okurdum, sporumu yapardım, bakardım yoluma. Ta ki artık büyüdük, para kazanmaya başladık. Sonra zaten böyle bir on sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde benim psikoloji bok gibiydi. Ben o gün sabah spor salonuna saat altıda gidiyordum. Gündüzleri uyuyordum, geceleri uyanıktım. Batman gibiydim. İnsanlarla konuşmamak için böyle bir uyku düzeni ayarlamıştım kendime. Ondan sonra işte sabah altıda spor salonuna gidiyordum. O sıra bir video çektim. İşte uyandım altıda salona gidiyorum falan şöyle şöyle diye. Orada bir şeyler anlatıyorum. Sonra video izlendi. bir milyon, bir buçuk milyon kişi falan izledi videoyu. Ulan dedim, bir şaşırdım. İnsanlar izlemiş amına koyayım. Bakıyorum yorumlara, güzel güzel yorumlar var. Sonra ben videoyu izliyorum. Ben benim söylemiş olduğum şeylerden etkileniyordum. Sonra bir video daha attım. O da izlendi. Sonra bir baktım ben kendi izlediğim ikinci videoyu izliyorum. Attığım ikinci videoyu izliyorum. Yani ben bana bir şeyler söylüyor. Ben benim söylemiş olduğum şeylerden etkileniyordum. Ondan sonra bunu ya ilerletmeye karar verdim. Sonra video attım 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 derken buralara kadar geldi. Ve bu videolardan insanlar da faydalanmaya başladı. İnsanlara da destek olmaya başladı bu videolar. Sonra Instagram'da, sosyal medyada belirli bir kitleye ulaştım. Ama hiç planda böyle bir şey yoktu. Hiç. Ben spor yapıp ölmeyi planlayan bir insandım. Oğlum çok garip. Gerçekten çok garip. Bak şu an tıkanmış gibiyim böyle. Yani nasıl biliyor musun? Şimdi ilerlersin, ilerlersin, ilerlersin. Sonra bir basamak vardır, o basamağa çıkamazsın böyle. O yolunda bir engel vardır. Ama o engeli nasıl kaldıracağını bilmiyorsundur. Bir sorun vardır, o sorunu nasıl çözeceğini bilmiyorsundur. Yani çözüm ne? Şu an tıkanmış gibiyim. Daha fazlasını istiyorum ama bunun için ne yapmam gerekiyor? Neyi nasıl yapmam gerekiyor? Nasıl ilerlemem gerekiyor? Kendime bunu sürekli soruyorum ama şu an gerçekten tıkanmış, kıpırdıyor mu? Kıpır... Konuşamadım. Kıpırdayamıyormuş. Kıpırdayamıyormuş. Türkçem gitti amına koyayım. Türkçem gitti, sikeceğim. Kıpırdayamıyor. Kıpa, kıpır. Kıpırdamak. Kıpırdayamıyormuş. Kıpırdayamıyor. Kıpırdayamıyor. Kıpırdayamıyormuş gibi hissediyorum. Heh. Ha oldu. Tamam. O yüzden hareket edemiyormuş gibi hissediyorum. Heh. Tamam. O yüzden sanki böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum da yapamıyormuşum gibi. Sanki böyle tıkanmışım gibi. Ama evlenmek istiyorum ya. Ben gerçekten uzun ilişki adamıyım. <laughs> Ama hiç uzun ilişkim olmadı. Ee, Neyse, ee, bir tane ilişkim oldu. O da kısaydı. Ama gerçekten böyle bir evlenmek istiyorum. Güzel bir aile kurmak istiyorum. Böyle şey istiyorum. Yani evde beni seven ve beni bekleyen insanların olması hissi çok iyi hissettiriyor bana. O yüzden evlenmek istiyorum. Ama bunun için ilk önce sevdiğim, kendisine hoşlandığım, birlikte güzel vakit geçirdiğim, birlikte vakit geçirmekte keyif aldığım bir kadınla tanışmam gerekiyor. Ama bu da yakın. Yakın yakın, çok yakın. Ben evleneceğim ya. Neyse. Doğum gününden evliliğe bağladım. Hayırlı işler. Yarın doğum günüm. Pizza yarın diyorum ya. Aslında bugün şu an saat on iki geçti ya. Teorik olarak bugün on beş Mayıs. Ha. Ama şu an on dört Mayıs olarak biliniyor. Ee, tarihte ama on beş Mayıs. Tarihte de on dört Mayıs olarak bilinmiyor aslında. on ikiden geçtiği için on beş Mayıs. Evet, şu an doğum günüm on beş Mayıs, on iki geçtiği için. Bu videoyu eve gidince paylaşacağım. Siz sabah izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Sabaha doğru video paylaşılmış olacak. Olsun. Ben şu an eve gideceğim, uyuyacağım. Yarın doğum günümde sabah çalışacağım akşam sekize kadar. Akşam da pizzayla tatlı. Oğlum amına koyayım. Pizza da üç yüz lira, dört yüz lira pizza mı olur amına koyayım ya? Ya sikeceğim böyle işi ya. Ulan doğum günü kutlanıyor, pizzaya da dört yüz lira vermek koyuyor. Oğlum dört yüz lira benim dört günlük benzin param amına koyayım ya. Ben dört gün motorla çalışsam beş bin lira para kazanıyorum zaten dört günde. Amına koyacağım ya. Abi ben motoru alalı beş altı ay falan oldu. İlk zaman ben aldığım zaman benzin otuz beş liraydı. Şu an kırk üç lira. Olmaz. Ulan yüz liraya ben depo fullüyordum. Şu an deponun yarısı doluyor yüz liraya. Matematikte birazcık yanlışlıklar <laughs> olabilir. Deponun yüzde altmış beş yetmiş falan doluyor. Çok salladım biraz. Yarısı. Şu ay bu arada. Bilginiz olsun. Bak. Ay. Ha, kafam falan ya ekranda bir şey falan yoktur yani. Öylesine söyleyeyim dedim. O yüzden ekonomi de kötü ki. Bir şekilde bir çözüm yolu bulmamız lazım. Eğer böyle gidersen nanay. Yani harbi kötü ya. Abi bak beş altı ay önce benzin otuz beş otuz altı liraydı. Motoru aldım. yüz liraya depo fullüyordum. Şu an yüz liraya depoyu fullleyemiyorum. Yani benzin oldu kırk üç kırk dört lira şu an. Ekonomi kötü.
Ve biz gençler bu ekonomi içerisinde istemiş olduğumuz birçok şeyi güzel bir şekilde yapamıyoruz. Ve bu çok üzücü. Yani eğer bu böyle devam ederse bizim gençlik, yani bizim gelecek nanay. Bizim buna çözüm bulmamız lazım. Bizim götü toparlamamız lazım. Ama bulacağız. Halledeceğiz. Ben bulacağım. Siz de bulun. Herkes kendi, her koyun kendi bacağından asılır. Herkes kendine Müslüman demeyeceğim. Aynen, her koyun kendi bacağından asılır. O yüzden bir yolunu bulun. Ben de bir yolunu bulmaya çalışacağım. Ama var ya, Amerika'da olsaydım, yani şu vücut geliştirme sporunu Amerika'da yapıyor olsaydım şu an podyumda yarışıyordum, biliyor musun? Amerika, hani derler ya, Amerikan rüyası. Gerçekten Amerika birçok hayallerini gerçekleştirebileceğim bir ülke. Keşke Amerika'da yaşıyor olsaydım. Keşke. Veya Kanada. Amerika, Kanada. İkisinden birisi. Kanada var ya, Kanada mükemmel ya. Hem soğuk, kapalı hava. Ya Kanada ya Amerika, ikisinden bir yerde olmak isterdim. Olsun, hayat. Olur. Neyse, ben gidiyorum. Yarın doğum günüm oğlum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.